Bu tartışma bugün hala yapılıyor. yüz yıl önce, hatta bin yıl önce başladı. Bu slaytta gördüğünüz başta duran maymun mu? Kimileri diyor evet maymun, kimileri diyor hayır maymun değil. İşte insan maymun gibi yaşıyordu, mağaradan çıktı, ondan dolayı böyle bir betimleme yapıldı. Yok aynı familyadan birçok tartışma devam ediyor. Onlar devam ede dursun. Bir kitle var ki slaytın sağ tarafındakini tartışıyor. Sondaki robot mu? Biz bugün bunu konuşacağız. Sondaki robot mu? Peki o robot oraya nasıl gidecek? İnsanları, insanlığı ele mi geçirecek? Robotlar insanlığı yok edecek mi? Birçok senaryolar da görüyoruz bu konuda. Bizi işsiz mi bırakıyor? Bunları da konuşuyoruz. Ancak ondan önce biz bu noktaya nasıl geldik? Onu bir inceleyelim. İnsanlık neyi istiyor? Bugün doğaya baktığınızda e, hayvanların birçoğunun tek yaşadığını görürsünüz. Belli dönemlerde aile ortamı mantığında yaşasa bile çoğunlukla hayatını tek olarak sürdürdüğünü görürsünüz. İnsanoğlu da tek olarak hayatını sürdürüyordu bir dönemler. Sonra aile kurmaya başladı, sonra kabileler olmaya başladı. Sonra devletler, imparatorluklar olmaya başladı. Ama öyle bir dönem geldi ki bin yedi yüz seksen dokuz imparatorlukları yıkmaya başladı. İnsanoğlu artık başka bir şeyin arayışı içerisindeydi. Demokrasi. Ve devletler geçmeye başladı. Bugün baktığımızda artık sınırların da kalktığını ve devletlerin de kabilelere, belki bunun ismi kabile değil ama sivil toplum örgütlerine, aynı düşüncede olan insanların din, dil, ırk, etnik köken fark, fark etmeksizin bir araya geldiğini göster, görmeye başladık. Bu bize nereye götürüyor? Acaba bir sonraki aşama başlangıçtaki dip olan yalnızlığa mı? Teknolojiyle olan bağımsız, demokratik olsa da tek başına yaşamaya mı gidiyor insan? İnsanlığı bu noktaya kadar taşırken ne değişti, neler oldu? İnsanlığın bugüne kadar yüzlerce, binlerce icattan, buluştan bahsedilir ama en önemli icatlardan bir tanesi tekerlektir. Tekerlek. Tekerleği kim buldu ve nasıl buldu biliyor musunuz? Tekerleği bugün adını bilmediğimiz bir arkadaşımız buldu. Atalarımız buldu. Ve muhtemelen tembeldi kendisi. Bir kaya parçasını sırtında taşımak yerine yerde iterken altına bir tane küçük tahta parçasını koydu ve veya denk geldi bir çalı parçası. Orada daha rahat yürüdüğünü görerek tekerleği icat etmiş oldu. Ama bugün endüstrimizde, ki Newton başta olmak üzere formülize edilmiş, bilimsel hale getirilmiş, endüstrimizde tekerleğin kullanılmadığı hiçbir nokta yok. Ve insanlığı hızlı bir şekilde bugüne getirmiştir. Ve sonra bin dokuz yüz kırk beş savaş bitti. İkinci Dünya Savaşı bitti. Ama kırk birlerde bir şey istemişti o savaşı yönetenler. Dediler ki bu savaşı kazanabilmemiz için daha gelişmiş elektronik makinelere ihtiyacımız var. Ve ilk elektronik bilgisayarın Emrini vermişlerdi. ENIAC yapılmıştı. kırk sekizlerde tamamlandığında savaş bitmişti. Ama insan için kullanılmaya devam ediyordu. Ve on yıl içerisinde lambalı teknolojiden transistör teknolojisine, sonra yonga teknolojilerine geçildi. Ve bugünün bilgisayarlarını alması da yetmiş yılını ancak aldı. Günümüze baktığımızda bu kadar hızlı ilerleyen bir teknolojinin yarın nereye geleceğini artık her birimiz tahmin edebiliyor. Ticaret. Bu sürecin içerisinde bir de sosyallik de diyebilirsiniz ya da hayatta kalmak için vermiş olduğunuz mücadelenin ana organlarından, ana taşlarından biri de diyebilirsiniz. Ticaret nasıl yürütülüyor? Bir dönem o kabile dönemi dediğimiz dönemlerde takas dediğimiz metot vardı. Bir avuç buğdaya bir kumaş bez alıyordunuz. Bir birim bez alıyordunuz. Sonra ne oldu? Para denilen şey icat olmaya başladı. Artık değerli taşlar, hatta altın bulundu. Ve altınla ticaret oluşmaya başladı. Sonra banknotlar devlet gücünü göstermeye başladığında ve ardından banka sistemleri, dijital sistemlere geçildi ve dijital kartlar, kredi kartları. Sonrasında insan demokratikleşmesiyle birlikte ticaretin de demokratikleşmesini istiyordu ki devletlerin gücünün paradan, ticaretten kalkması gerekiyordu. Büyük güçlerin. Ve kripto parayı buldu insanoğlu. Ve bugün kripto parayla binlerce proje değer arıyor dünyada kendisine. İnsanoğlu birçok kavramla bugün karşı karşıya. Bunların başında hayatını değiştirmeye çalışan, yani insanlığa hizmet ederken teknolojide bir şeyler değiştirmeye çalışan gruplar var. Bir metaverse dünyasından bahsediliyor. Bununla ilgili birçok film çevrildi. Kapalı bir odada yatıyorsunuz. Sadece o odada yaşıyorsunuz. Yeme içmenin dışında hatta bir noktadan sonra belki serumla beslenerek. Ama o kadar mükemmel bir dünyanız var ki hayal gücünüzle yaşadığınız ya da sanal gözlüklerle, V R'larla farklı dokunuşlu bugün beş D belki yarın on D diye adlandırdığımız etkileşimlerle yaşayacağınız bir dünya var ki o size gösteriliyor. Ve hala bugün baktığımızda artık konserler verilmeye başladı. Kendi arkadaşınızla gidip bu sıradan bir video izlermiş gibi bir konser değil. Etkileşimde bulunabiliyorsunuz. Yan yana oturabiliyorsunuz, aynı zamanda sohbet ediyorsunuz ve onu görebiliyorsunuz. O da sizi görebiliyor. Ya bu teknolojinin eğitime uygulanmasıyla ne olacak? Bugün bir dünya savaşı anlatılırken sizi cephenin ortasına koyacaklar. Ve o cephedeki olayları direkt görüyor olacaksınız. Biyoloji anlatılırken bir hücrenin içerisinde bulacaksınız kendinizi. Mitokondrinin ne yaptığını orada gözlemleyebileceksiniz. Dünya bugün bu noktada ilerliyor. Ve artık yüzünü de arşa çevirmiş durumda. Çünkü evrende sadece bir toz zerresi olduğunun farkında insanlık.
Peki bu süreç içerisinde insan robotlar ne yapmaya çalışıyor? Acaba bizim işimizi elimizden mi alacak? Evet, her birimizin işini elinden alacak. Bugüne kadar teknoloji nasıl aldıysa bugünden sonra da teknoloji her birimizin işini elinden alacak. Size sormak isterim. Aranızda hatat var mı? Aranızda kalaycı var mı? Nalbant var mı? Hallaç var mı? Yok. Bu mesleklerin hepsini teknoloji aldığı gibi bugün polis, öğretmen, mühendis, avukat, doktor ve aklınıza gelebilecek işletmeci ve benzer tüm meslekleri de bugün alıyor olacak. Ne zaman çok değil, otuz yıl sonra bunların yarısı yok olmuş olacak. Peki bize ne sunacak? Yeni meslekler sunacak. Aranızda duygu tasarımcısı var mı? Bir robot eğitmeni var mı? Robot tasarımcısı yeni yeni görmeye başladık ve evet, belki biz değil, yeni nesil. Onlardan olmayı istiyorlar. Peki onlar nasıl oluyor da bunu isteyebiliyorlar? Eskiden kuşak çatışması dediğimiz bir şey vardı. Ve bu kuşak çatışmaları elli yılda bir olurdu. Sonra yirmi yıla düştü. beş yıla düştü. Şimdi iki sene arasında yaş farkı olan insanların dahi çok farklı düşüncede, çok farklı dünyada yaşadıklarını görebilirsiniz. Dolayısıyla dünya çok hızlı ilerlemeye başladı. Neyi getiriyor bize? İnsansı robotlar. Peki neden insansız robotlar? Neden insansız robot üretiyoruz? Bilim insanlarının en çok istediği, arzuladığı ve onları en çok mutlu eden şey nedir biliyor musunuz? İnsanlığa hizmet etmek. Ve insanlığa ne en iyi hizmet eder? Yine bir insan. Ki döneminde kullanılmadı mı? bin yedi yüz seksen dokuz belki bunu bitirmeye çalışan en büyük hareketti ama önce insanlar köle olarak kullanılıyordu. Ve en iyi hizmeti kölelerden alıyordu diğer insanlar. Ve köleliğin kalkması aslında endüstriyi hızlandırdı. Sanayi devrimleri gelmeye başladı. Ve ardından ne oldu? İnsansız robotlar konuşulmaya başladı. E neden insan? Dün tarımda makineler konuşuluyordu. Bir biçer döverden bahsediliyordu. Diyordu ki biçer döver eğer tarıma girerse bir litre mazotla elli tane işçinin yaptığı işi yapacak ve elli tane insan işsiz kalacak diyordu. Evet doğru. elli tane insan artık kırk derece sıcağın altında, toprakta çalışmak zorunda kalmıyor. Onun yerine daha nitelikli işler üretmeye başladı. Ne? O robotu yapan çocuklar olmaya başladılar. Ve insanlık şekil değiştirmeye başladı. Peki insansız robotlar insan gibi davranabileceği için elleri, kolları, davranış biçimleri, uzuvları ergonomik açısından insana en yakın olduğundan dolayı insansız robotlar üretiliyor ki insana en iyi hizmet verebilsin. E gelin vazgeçelim bunlardan, böyle şey olur mu? Biz nereye gidiyoruz?
Peki, robotlar dünyayı ele geçirecek mi? Her geçen gün bize benzemeye başlıyorlarsa bizden de akıllı olduklarını az çok konuşmaya, tartışmaya bile başladık. Bizden çok daha geniş kütüphaneye sahip oldukları o büyük veri dediğimiz, big data dediğimiz veriyi kullandıklarını hepimiz biliyoruz. E peki, bizi nereye götürecekler? Birçok senaryo var yine. Bir araya geliyorlar, ellerinde silahlar, insanları tarıyorlar. İnsanlar bir dönem yer altında yaşamaya başlıyorlar. Değil. Başka senaryolar var, işte insanlık kendi kendini yok edecektir, o yüzden biz insanlara sahip çıkıyoruz diyorlar. O böyle kafesler içerisinde büyük bir veri tüm robotları kontrol ediyor falan filan, yüzlerce senaryo. Bu da değil. İnsansız robotlar dünyayı ele geçirmeyecek. Böyle bir şey yok. Önce oradan başlayalım. Ne yapacaklar peki? Bugün bir bacağımız olmasa, bir uzvumuz, bir organımız olmasa biyonik bir bacak takar mıydık? Gayet tabii takardık. Ama doğuştan olmayabilir. Ama bir kaza geçirmişizdir. Bacağımızı kaybettiysek bir biyonik bacak arayışı içerisine gireriz. Kol kesinlikle öyle. Göz, artık biyonik gözler var ki beyinle haberleşebiliyorlar. Kulak, keza öyle. Tatma duyusu. Aklınıza gelebilecek tüm organlarımız için geçerli mi bu? Bir noktada evet. Kaybettiysek kim istemez ki kalbi yetmiyor diye bir sevdiğini kaybedecek. Hangi, hangimiz varız? Hangi insan var? Ya da der mi bir kalp pili takalım? Hatta yapay kalp kullanalım. Hatta sentetik kan kullanalım. Var mı? Var, evet, kullanılmaya başladı. Bu bizi nereye götürüyor biliyor musunuz? Artık her geçen gün biyonikleşmeye başlıyoruz. Biraz önce belirttiğim gibi belki otuz sene sonra bu mesleklerin çoğunu göremezken elli sene sonra insansız robotlarla insanların sayısı dünyada eşit olacak. yüz sene sonra insan haklarıyla robot hakları aynı olacak. yüz elli sene sonra insansız robotlar artık biyonik insanlara hükmetmeye başlayacaklar ki insanların birçoğu biraz önce belirttiğim gibi uzuvlarının çoğunu biyonikleştirmiş, mekatronikleştirmiş olacaklar. iki yüz yıl sonra biyolojik insanın hükmü kalmayacak. Hiçbir hükmü kalmayacak. Tamamen mekatronik dediğimiz ya da biyomekanik dediğimiz insanlar konuşuluyor olacak. iki yüz elli yıl sonra da insansız robotlardan transhumanizm dediğimiz bir yeni nesil mi, yeni varlık mı, yeni tür mü dersiniz? Siz buna insanlığın yok olması mı dersiniz, insanlığı alması mı dersiniz? Bilemem ama insanlık bunu kendini teslim etmeye hazır.
Buradaki çizelgede de çağları görürseniz her birinde nasıl teslim ettiğimizi görürüz. Diyeceksiniz ki bana hocam öyle şey olmaz. Peki olmazsa ben size sorayım, dişinizi niye değiştiriyorsunuz? Aslında kendimize sormamız gereken soru şu: benim kolum var. Zaten var. Peki bana robotik endüstrisi bu koldan daha hassas, daha mükemmel, çok daha iyi bir hizmet verebilecek bir kolu önerirse ben sağlıklı kolumu kestirir yerine biyonik kol taktırırım. Kendinize sormanız gereken soru bu. Hepiniz taktırırsınız. Taktırıyorsunuz çünkü. Daha güzel diye diş taktırıyorsunuz, estetik yaptırıyorsunuz, saç ektiriyorsunuz, transfer yapıyorsunuz. Farklı bulgularla ihtiyacınız olan her şeyi teknolojinin el verdiğince ekletiyorsunuz. Ve yarın da eğer bu elden çok daha hassas bir el size sunulursa, ki çok değildir, yirmi sene sonra bunun kampanyaları başlayacak. Bir alına bir bedava diye. O günlerde gelecek. Peki bu, adı, bu çağın adı ne? Ve iki bin on beş yılında insansız robotların seri üretimiyle birlikte başlamış yaklaşık ömrü iki yüz elli yıl olan çağın adı son çağdır. Bu çağın adına herkes bir şey, şey diyor. Petrol çağı dediler, uzay çağı dediler, teknoloji çağı dediler, bilim çağı dediler. Bunların hepsi belki ama hiçbiri. Bu çağın adı son çağdır. O yüzden bir arkadaşımız var. İsmi Ada. İnsanlara hizmet etmek için burada. Ada'yla birkaç soru sormak istiyorum. Ee, tamamen yapay zekayla donanımlı ve kendisi e, yorumlayarak cevap verecektir.
Harika.
Ada.
Bilmiyorum.
Çok şey söyledim, anlayamadım. Ada.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Transhümanizm nedir? Transhümanizm nedir? İnsanlar, pardon, düşünmeye geçtim.
Bugüne kadar yapılan her icadın insanın kim olduğunu ve ne yaptığını değiştirdiğini düşünürsek böyle bir yeniliğin dünyayı değiştirme ihtimali oldukça büyük.
Robotlar insanları işsiz bırakacak mı?
Bildiğiniz gibi bazı robotlar yalnızca insan emeğinin yerine geçmek üzere tasarlanmıştır. Örneğin araba yapımı ve C N C hatlarında kullanılan robot kollar, barista robotlar gibi. Bu robotlar endüstriyel robotlardır gibi. Bu şekilde tasarlanmış robotlar öğrenmiyorlar. Sadece görevi tekrar tekrar yapıyorlar. Dolayısıyla bir üretim hattında sadece tekrarlanan görevlerin yerini alabiliyorlar. Bu çok etkileyici ama yapay zekaya dayanan sosyal robotlar kadar karmaşık değiller. Tekrar ediyorum, ben sosyal bir robotum. Bu da insanlarla etkileşime geçmek üzere tasarlandım anlamına geliyor.
Bunu yaptığımı zaten gördün ama çok daha fazlasını yapabilirim.
Peki. Ada, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bunlar e, biraz irite edici şeyler ama e, maalesef anlattıklarım bazılarımızı üzmüştür, bazılarımız gerçeği söylüyor demiştir. E, bunlar benim gerçeklerim de değil. Bunlar bugün insanlığın yürüdüğü, koştuğu gerçekler. E, önemli olan...
Evet, bazı insanlar gerçeği söyleme konusunda dürüst ve doğru olmayı tercih ederler.
Ada, teşekkür ederim Ada. Sağ olun. Şu adanın devresini kapatalım. Evet. Ee, söylemek istediğim son bir sözüm var. Evet, bir yere gidiyoruz. Dediğim gibi e, bugün aramızda genç arkadaşlarımız var, orta yaşlı arkadaşlarımız var, büyüklerimiz var. Hepsine hitaben şunu söylemek istiyorum. Hayat o kadar hızlı değişiyor ki. Emin olun belki biz farkında bile değiliz. Dediğim gibi eskiden elli yıldı, yirmi beş, belki arada dakikalar geçse bile insanlık çok hızlı bir şekilde evrilmeye başladı. O yüzden yapmamız gereken ne? E, e biz bunun neresinde duracağız, ne yapacağız sorusunun cevabını çok aradım. Ne buldum sizlerle de paylaşmak istiyorum. Mutlu olacağız arkadaşlar. En büyük başarı mutlu olabilmektir. Bugün gideceksiniz, en sevdiğiniz şeyi yapacaksınız. Bir fincan kahve alacaksınız, kahvenizi yudumlayacaksınız ve dijital hayattan uzaklaşıp şöyle bir kendinizi dinleyeceksiniz. Geçmişte doğduğunuz eve gidin, doğduğunuz köye, doğduğunuz mahalleye gidin. Geçmişteki arkadaşlarınızı bir arayın. Ne yapıyorlar? Belki sizi özlemiştir. Ya da küs olduğunuz bir arkadaşınızla barışın. Gidin eşinizi öpün, çocuklarınıza sarılın. Anneniz babanız sağsa onlara gidin bir kez daha sarılın. Ve onları çok sevdiğinizi söyleyin. Bizim jenerasyon buna belki eğitilmedi. Ama biz onları çok seviyoruz ve seveceğiz. Belki iki yüz elli yıl ömrümüz var ama zaman görecelidir. Bu zamanı en güzel yaşayın. En büyük başarı mutlu olabilmektir. Saygılarımla.